Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu akşam sevdiğim bir kardeşim geldi. Çekeyim seni hocam. Evet. Yunus hocamız, ünlü hocamız, sesi de çok güzel.
Estağfurullah.
İnşallah yemekten sonra dua yaparken çekeceğiz.
Estağfurullah.
Baştan olur mu hocam dua?
Estağfurullah. İnşallah. Allah
Yok, sonunda yapılır bu.
Sonda mı yapılır hocam?
sonunda yapalım. Sonunda yapalım.
Evet, bu abimiz de bu da.
Asıl hocamız burada.
Bu da Abdullah hocamız. Bu da bizim Alaaddin hocamız.
Alaaddin, Alaaddin.
Babamızın yadigarı, rahmetli babamızın, babalarımızın diyeyim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sen de Sivas Gürün müsün hocam?
Cümlesi. Ben Sinopluyum.
Ha, Sinop'un neresi hocam?
Sinop Merkezköy.
Hemşeri çıkmıyorsun sen. <laughs> Hemşeri çıkacak.
Ha, bizden ya bak.
Kaya abimizin davetine icabet ettik.
Hocam bizden mi?
Allah razı olsun kendisinden.
Allah evet.
Bu ikramı bize sunduğu için önce maşallah.
Amin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Anlatmaya gerek yok yani daha.
Evet bakın arkadaşlar, evet.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Bunu da Gerze'den Ahmet eniştem gönderdi. Sağ olsun, bir de orada Tapşini teyzemiz var.
Allah razı olsun.
Oo maşallah maşallah.
Onlar da olmazsa hayatımız kayar abi.
Maşallah.
Sinoplu abi, Gerze.
Maşallah.
Maşallah. Nasibe bak be.
Evet, Aşçı Sadık'ın oğlu Ahmet Kaygısız ve İsmail Kaygısız.
Bak nasibe bak nasibe.
Ama bize bunu Ahmet Kaygısız gönderiyor abi.
Hemşerim. Kaya abi hemşerini getirmişim
Maşallah
Tamam mı abi? He?
ben sana.
maşallah.
Hemşerini gelmiş daha ne istiyorsun abi?
Herhalde abi hemşerim. Evet abi, gördüğünüz gibi şimdi başlıyor.
Ya üçümüz
Anlatmaya gerek yok.
Evet, anlatmaya gerek yok. Hadi afiyet olsun, yarasın.
Allah razı olsun yapandan, edenden, eline koluna sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Allah sizden de razı olsun.
Abim benim, saygılar abim benim.
Geldiniz, ettiniz. Alaaddin hocamız da geldi.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
cümlesine Allah razı olsun.
İnşallah sonradan da duamızı yapacağız inşallah.
Allah'a emanet olun.
Amin. Allah razı olsun.